Merhaba, ben Rıza Gökay Tuğsavrol. Bugünkü piyasa yorumuma hoş geldiniz. Bugün yine keyifsiziz, yine canımız sıkkın. Tabii e, depremzedelerle alakalı, yani deprem bölgesiyle alakalı e, kurtarılanları gördüğümüz zaman bir miktar mutlu oluyoruz ama e, giden canları da bin bin artan sayılarda gördüğümüz zaman gerçekten fazlasıyla canımız sıkılıyor. E, sosyal medyadan gelen paylaşımlar insanı mahvediyor. Yani harbiden yüreğini yakıyor. Öyle söyleyeyim. Siz de aynı şeyleri yaşıyorsunuzdur diye düşünüyorum. E, elimizden gelen ne varsa maddi manevi yapmaya çalışıyoruz. E, bu saatten sonra dua etmekten başka çare şansımız yok. En başta e, önlemini almamız gerekiyordu. Önlemlerini almaları gerekiyordu, öyle söyleyeyim. E, zamanında üç kat, beş kat, on kat izin verilen binalar olmaması lazımdı. Zamanında temeli sağlamlandırılmış binalar olması gerekiyordu. Zamanında deprem görmüş binaların e, bir elden geçirilmesi gerekiyordu. İşte hep bunlar zamanında, zamanında, zamanında diye tekrarlarız. E, bu, bunları da şu an gördüğümüz zaman sadece üzülmek zorunda kalırız. Yani üzülürüz, başka hiçbir şeye çare çünkü yok, elimizden gelen başka hiçbir şey yok. E, Rabbim e, beterinden korusun, Rabbim saklasın. Şu an e, birçok da haber çıkıyor bu arada İstanbul'la alakalı. İşte İstanbul'da yakın tarihte şöyle olacak, yakın tarihte böyle olacak. Allah'tan başka kimse bileceğini zannetmiyorum ama bilimsel olarak bir nokta, yani özellikle bilimsel olarak açıklanacak bir durumda olsalar açıklarlardı herhalde. İnsanları çok da e, yani strese, heyecana sokmadan bir şekilde önlemler alınırdı. E, bu şekilde ölümü bekler herhalde bırakılmazdı İstanbul için belli bir şey olsa. Veyahut da e, farklı bir il için diyeyim size, Bingöl, Erzincan için de anılıyor. E, elimizden gelen yardımı bulunacağız. Elimizden geleni yapacağız. Çevremdeki herkese de bunu kanalize etmeye çalışıyorum. İnşallah Rabbim oradakilere yardımcı olacak. E, İnşallah e, biz de elimizden geleni göstererek birlik beraberlik içinde bunu da atlatmaya çalışacağız. Ve dersler çıkartarak önemli olan bunu atlatmamız gerekiyor. Hem e, ülkece hem devlet olarak hem de bireysel olarak arkadaşlar. Bireysel olarak e, ona göre planlamalara yapmamız gerekiyor hayatımızla alakalı, değerlendirmelerimizle alakalı. İmkanımızın el verdiğince tabii ki. Ben tutup da demiyorum size şehir dışında e, bir yere, bir kat, tek katlı bir yere yerleşin. E, tamamen hayattan soyutlanın, sadece depremi bekleyin. Bunu kimse yapamaz. Fakat bilmiyorum yani e, yakın bölgelerde geçen sefer de söyledim. Arsa alınabilir, yatırım yapılabilir. İlerleyen dönemler için küçük küçük e, e, yani şu an şu an itibariyle bir ileriye dönük e, bir yatırımlar yapılabilir. Tabii de bu küçük küçük yatırımlar yaparak sağlanabilir. E, yani şu an ha deyince olabilecek bir şey değil. Herkesin aldığı rakamlar belli, yatırım yaptığı rakamlar belli. E, bir anda hiçbir şeyi elde edemezler, alamazlar. Şu anki enflasyon da belli zaten.
E, o nedenle hepimiz için hayırlısı arkadaşlar. Piyasalarda şöyle bir değinelim. E, biliyorsunuz dolar endeksi yüz dört seviyesinin üzerine çıkarak devam ediyordu. Aslında düşüş trendi vardı fakat tarım dışı istihdam verisinden sonra bir yükseliş trendine girmişti. E, tabii ki kısa süreli olabileceğini söylüyorduk bunun. E, ve bu yükseliş trendi dünkü Powell'ın açıklamasından sonra son buldu diyebilirim. Powell dün gece bir konuşma yaptı. Bu konuşma şahin mi güvercin mi derken güvercin bir miktar olsun güvercin algılanabilecek bir konuşma gerçekleşti. Zaten beklentimiz ileriye dönük gram altın T L'deki hedefleri biliyorsunuz. Söylemiştik bin üç yüz elli bin dört yüz bandı yakın Mart-Nisan dönemi için ve onstaki rakamlarda iki bin otuz hedefini geçebilmek adına. E, Powell da şöyle bir konuşma gerçekleştirdi. Ekonomik koşulların güçlü kalmaya devam etmesi halinde, yani enflasyonla alakalı rakamların yüksek geldi, gelmesi durumunda ben ona bakarım diyor. Faiz oranlarının beklenenden daha yüksek bir seviyeye çıkması gerekebileceğini kabul ederken, yani ben bunu kabul ediyorum. Enflasyon yüksek çıkarsa ben faizi yükselteceğim ama enflasyon şu an dezenflasyon durumunda olması nedeniyle dezenflasyon sürecinin devam ettiğini düşündüğünü yeniledi. Yani dezenflasyon sürecinin devam ettiğini bize belirtiyor. Ve böyle devam etmesi durumunda da diyor ki ben faizi düşündüğüm şekilde devam ettireceğim. Yani yirmi beş baz puanlık önümde bir faiz artışı var ve o şekilde devam edeceğim. Ve bunu bu şekilde algılayan piyasa bir miktar olsun toparladı. Bugün tam olarak ışığını veremedi. Dolar endeksi yüz üç seviyesine kadar geri geldi. yüz üç sıfır sıfır beş seviyesinden kendini tekrarladı. Gram altın T L bin yüz elli üç seviyelerinden bin yüz altmış bire tırmandı. Çok fazla bir tepki vermedi. Bence ilerleyen dönemlerde, yani günlerde çıkacak bunun acısı. Yani yükseliş olarak gram altın T L'de ve ons da bin sekiz yüz yetmiş bire merdiven dayamış gibi duruyor. Ons yukarı yönlü devam edeceği düşüncesindeyim. Taban fiyatlarına gelmiş düşüncesiyim şu an ons ve gram altında. O yüzden ekleme yapmak isteyen, sepetine ekleme yapıp ve yatırımlarına devam etmek isteyen arkadaşlar yatırım tavsiyesi olmamakla beraber alımlarını gerçekleştirebilirler. Bu taban fiyatlardan diyebildiğimiz fiyatlardan. Bunun yanı sıra dolar on dokuz bin yüz elliden işlem görmekte serbest piyasada. on dokuz bin iki yüzden geri çekilmiş diyebilirim bir miktar. Euro yirmi bin beş yüz kırktan işlem görüyor. Onda da ufak bir yükseliş var. yirmi bin dört yüzden işlem görüyordu. yirmi bin beş yüz kırka tekrardan geri geldi. Yani yükselişini bir miktar sürdürdü. Sterlin yirmi üçün altına gerilemişti. Şu an yirmi üç bin yüzden işlem görmekte. Ee, yani bir miktar dolar endeksinin düşüşüyle beraber diğer yatırım araçlarında yükselme var diyebilirim arkadaşlar. Amerikan on yıllıklar çok ciddi yükselişte. Şu an son seviyeye baktığım zaman üç altmış sekiz seviyesine kadar geldi. üç altmış ikiden dün itibariyle bırakmıştık. üç altmış sekiz, üç yetmişe dayanmış vaziyette. Burada bir miktar düşüş gram altının, yani üç elliye gelmesi gram altın T L'nin bin yüz seksen beşe tekrar gelmesi anlamına geliyor. Böyle hesap ederseniz çok daha mantıklı hayırlı yatırımlar yapmış olursunuz.
Genel itibariyle beklentilerimizi dile getirdik. Gram altın T L maksimum bir bir buçuk hafta daha, yani bu haftayı bu şekilde kapatır. Önümüzdeki hafta itibariyle yükselişine başlar diye düşünüyorum. Yaklaşık haftalık on on beş T L gibi rakamlar eklenti yapılabilir en fazla. Üzerine koyar. Yani bin yüz altmış yedi ile bin yüz yetmiş beş arası bir rakama gelir. Ons'ta da yine aynı şekilde bin sekiz yüz doksan beş bin sekiz yüz doksan beş direncine kadar geri, yani bin sekiz yüz doksan beşleri görebiliriz diye düşünüyorum Ons'ta. Genel itibariyle. Bunun yanı sıra borsamıza bakalım. Borsa değişik bir şekilde ilerledi. beş iş günü şu an önümüzde borsanın beş iş günü kapanacak açıklaması gerçekleşti. Bugünkü işlemler iptal edildi ve on dört Şubat akşamına kadar borsanın kapalı olacağı söylendi. Nasıl bu duruma geldik? İlk gün yüzde dört buçuk bir düşüş yaptı. Dün itibariyle eksi beş ile başladı. Sonra devre kesici geldi, yediye gitti. İkinci devre kesici geldi. Eksi yediden ikinci devre kesici geldi ve dünü endeks yüzde sekiz nokta altmış iki ile kapattı arkadaşlar. E, dedik artık toparlar artık bugün itibariyle. Yine eksi dört buçuktan açtı ve eksi beşe kadar gitti. Eksi beşe gittikten sonra Twitter'da çok yoğun baskı oluştu. E, ve sürekli e, sosyal medya üzerinden ve birçok platformdan e, borsanın kapatılması ve bugünkü işlerin iptaliyle alakalı paylaşımlarda bulundu ve çok mantıklıydı. E, ben daha milli yani milli e, yas ilan edildikten sonra e, kapatılmasını düşünüyorum. Yani pazartesiden itibaren kapatılması lazımdı borsanın. Böyle bir düşüşün gideceği, bu şekilde devam edeceği belliydi. doksan dokuz depreminde de zaten kapatılmıştı. Şimdi neden kapatılmadı? Onu da anlamış değildim. Sosyal medyamdan da özellikle paylaştım bu durumu. Hatta baktığımız zaman benim düşüncem bu iki üç günlük milletin zararlarını e, karşılanması gerekiyor. Yani işlemlerin iptal yapılması lazım ama bilmiyorum nasıl olacak bu durumlar tabii. E, çünkü boşu boşuna kayıp oldu. Boşu boşuna e, bu şekilde hareket edildi diyebilirim. Her şey yani geç müdahale edildi. Başka hiçbir açıklaması yok. Bu kadar e, tepki çığ gibi büyümeye başlayınca ondan sonra müdahale ediliyor. E, yapacak bir şey yok. E, izleyeceğiz. on dört Şubat akşamından sonra ertesi sabah muhtemelen artık e, artılarla açacağız gibi, e, yeşilleneceğiz gibi duruyor tekrardan borsada. E, borsa ile alakalı söyleyebileceğimiz çok da bir taraf yok. E, bekleme tarafındayız. on dört Şubat'a kadar bekleyeceğiz. Artık on beş Şubat sabaha durum nasıl olacak ona bakacağız. E, bunun yanı sıra e, kripto paralar yatay seyirden devam ediyor. E, yirmi üç bin dolar civarından Bitcoin seyrederken bin altı yüz elli üç dolar seviyelerinden de Ethereum e, seyretmekte. Genel itibariyle kriptolar e, pozitif bir şekilde yoluna devam ediyor. Orada herhangi bir algı yok. E, Fed'in yaptığı açıklama, tarım dışı istihdam verisi, Powell açıklaması herhangi bir etki yapmamış gibi gözüküyor. E, pozitif taraftalar. Sepetini kurmayan arkadaşlar yine sepetini kurabilirlerse kendileri için hayırlı olmuş olur. E, bugünkü diyeceklerim bu kadar. Elimden geldiğince moralsiz bile olsa bir şekilde piyasalarla alakalı size bilgi vermeye çalışıyorum. Çünkü hayat devam ediyor. İster istemez e, burada çalışıyoruz, e, işimize gelmek zorundayız. E, fakat bir yandan da aklımız, kalbimiz, yüreğimiz, beynimiz orada, insanları düşünüyoruz, görüyoruz. Tam unuttum diyorum, hani aklımdan çıkmış bir şeyle uğraşıyorum. E, ister istemez gayri ihtiyar sosyal medyaya giriyorsun. Pat diye karşına çıkıyor bir fotoğraf. Bitiriyor, bitiriyor. İnsanın yani tamamen hayatla alakalı şeyini bitiriyor. Ee, bir kare var hatta gözümün önünden hiç eksilmiyor. Rabbim korusun, Rabbim onların yardımcıları olsun. Ee, Rabbim e, bizlere de bunu yaşatmasın. E, çünkü İstanbul depremi de bekleniyor diyorlar. İnşallah bu durumları yaşamayız. E, bugünkü yorumum bu şekilde. E, bütün piyasalarla alakalı. Umarım e, yararlı oluyorumdur. E, beğeniyorsanız videolarıma beğeni yaparsanız ve abone olmayan arkadaşlar varsa da abone olabilirlerse beni mutlu ve motive etmiş olurlar videoların devamlılığı için. Ee, yarın görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese artık özellikle bunu ekleyeceğim. Önce sağlıklı ve sonra bereketli, bol kazançlı günler diliyorum. Görüşmek üzere.